Arkadaşlar geldik kahve dünyasına. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kutusu ay şahane. Kahve dünyasına bayılıyorum. Ama kutusu da oldukça tatlı yani. Hani bir arkadaşına falan net hediye edersin. Bunun için doldur. Net hediye et yani. Süper bir kutu. Hemen içinde bakalım ürünümüze. Açıyoruz şuradan. Evet ve brownie'miz. Brownie'ye bayılıyorum arkadaşlar. Hani küçük mü? Evet ama bir kişilik bir porsiyonluk ve doğum gününde bunun tamamen ücretsiz olması şahane. Onun dışında kutunun içini de çok beğendim. Evet arkadaşlar, tamamen ücretsiz bir şekilde yiyebiliyoruz. Şimdi tadına bakalım. Önceki şekli çok orijinal değil mi ya? Bence çok orijinal duruyor. Evet arkadaşlar, normalde sıcak olduğu zaman bunun içi de akışkan ama böyle de gayet yenir. Şu şekilde içinde size gösteriyorum. Yani bu illa doğum gününüzde gideceksiniz diye bir şey değil. Yani doğum günü dışında da yenir gayet. Parasını da hak eden bir ürünü diye düşünüyorum. Arkadaşlar tadı süper yani. Net brownie ve kakaosu da ağır basıyor. Yani çok şeker şeker bir ürün değil. Ben çok seviyorum. Normalde bunu doğum gününüzde kahve dünyasında da yiyebilirdiniz. Hani eğer bu karantina süreci falan olmasaydı yanına koyacağım. Ben geçen sene nasıl yediğimi yanında dondurmasıyla, çikolata sosuyla sadece kahvesine ücret ödemiştim o gün. Size görsele de koyacağım birazdan ve birazdan bunu nasıl yapacağınızı da anlatacağım detaylı bir şekilde. Evet arkadaşlar, Play Store ve Apple Store'a giriyoruz. Tıklıyoruz, yazıyoruz buraya. <laughs> Solak olduğum için zorlanıyorum şu an biraz. Kahve Dünyası gördüğünüz gibi ben de zaten indirildi. Uygulamayı buradan açacağım şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulaması açılıyor. Biraz bekliyoruz. Wi-Fi'm yavaş. Evet, merhaba Meryem diyor. Bugün benim annemin doğum günüydü. Annemin adı da Meryem. Şimdi gelelim kampanyalara. Böyle burayı inceliyoruz. Haberler ve kampanyalar diyor. Doğum günü. Evet, burada şu çok önemli. Geçerli olduğu mağazalar önemli ve sadece doğum gününde geçerlidir diyor ve şuradaki önemli bir unsur şurası arkadaşlar. Kampanyadan yararlanmak için en geç 24 saat öncesinde uygulamayı indirip doğum günümüzü gireceğiz. Tabii siz